Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş vesilesi olan mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyor. Bizi bugünlere kavuşturduğu için Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Seçildiği günden bu yana 4 dönem Konyaaltı Belediye Başkanlığı yaptı. 2 dönemde Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor. Her iftarımızda bizimle beraber Esnaf Odalar Birliği'nin restoranında başlayıp sokak iftarında devam eden ve bugün de yalnız unutmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e de katılımınızdan dolayı saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Siyasi hayatına başladığı günden bugüne kadar Antalya sevgisini dile getirerek sevginin kıymetini, siyasi hayatı boyunca yaptığı hizmetlerle Antalya ve ilçelerinde yaşayan insanlara hizmet ederek insanların kıymetini, gecesine gündüzüne katarak fedakarlığın kıymetini ve Antalya'mız ile ilçelerinde yaptığı çalışmalar ve projelerle emeğin ne demek olduğunu bizlere hissettiren ve bugün olduğu gibi her zaman da yanımızda olan, esnaf ve sanatkarın iyi ve kötü gününde yanında olan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'i konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Böylesi özel, güzel, hayırlı bir akşamda sizlerle beraber olmanın mutluluğuyla öncelikle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Allah'ım tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Geçen yıl yine burada sizlerle buluştuk. Ancak burada eksikler vardı. Siyaset nedeniyle vekillerimin bazıları katılamamıştı. Belediye başkanlarımız tam seçim sürecinde ilçelerindeydi. Bugün burada Antalya'mızın başta Sayın Valimiz olmak üzere iktidarıyla muhalefetiyle hep birlikte bir aradayız. Güçlü bir Antalya, Türk turizminin verimli topraklarıyla tarımın başkenti Antalya'mızda, bir taraftan da çevrenin başkenti olduk. Hep birlikte bu Antalya'mızda Gazipaşa'dan Kaş'a kadar Türkiye'de turizmi 27 milyona ev sahipliği hepinizle birlikte yapıyoruz. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Geçen yıl burada da konuşmamda söylemiştim. Allah'ın izni milletimizin desteğiyle yeniden inşallah ikinci dönemde aranızda olursam yine herkesin başkanı olarak hiçbir kimseyi ötekileştirmeden, ayrıştırmadan beraberce çalışacağız demiş ve onu yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle bizleri bir araya getiren, bugün burada emek veren, katkı koyan başta Atlıhan Dere Başkanıma, yönetimine, çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği gibi Ramazan ayı birliğin, beraberliğin, yardımlaşmanın yaşandığı müstesna hayırlı aylardan birisidir. Bu vesileyle Ramazan boyu süresince Antalya Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere tabii ki Sayın Valimizle, kurum kuruluşlarımızla, belediye başkanlarımızla, bütün vatandaşlarımıza ihtiyaç sahiplerine de destek olmaya devam edeceğiz.
Ben bir kez daha Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Hayırlara, güzel günlere de vesile olmasın diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.